İstanbul Esenyurt'ta tekstil sektöründe faaliyet gösteren Çantay Tekstil firmasını ziyaret ediyor ve Çantay Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Serkan Çantay'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Serkan Çantay 1982 doğumlu, Adapazarı doğumluyum. Aslen Muşluyum. Tekstil çok ufak yaşlardan beri biliyorsunuz yaptığımız iş. Daha önce geldiğinizde evet doğru fason atölye olarak çalışıyorduk. Atölyecilikte işte bir 15 yıl atölyecilik yaptıktan sonra kendi markamızı kurduk. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Dediğiniz gibi hayaller, hedeflerle ilgili biz daha hayallerimizin %20'sinde diyebiliriz. Yani şöyle bir şey, 20 yaşındaydım, 30 yaşına kadar hayallerimi gerçekleştirip 30'da rahat ederim diyordum. Yaşım 30 oldu, bir baktım hiçbir şey yok. Sonra dedim ki 40'a kadar sıkı çalışırım, hayallerimi gerçekleştiririm, 40'ta rahat ederim dedim.
Evet. Evet.
Şu an 40 yaşındayım, daha hayallerimin %20'sindeyim.
Evet.
Sadece şu an hedeflerimizle, hayallerimizle, şu an dediğim gibi %20'sinde anca, hayallerimizin şu an anca %20'sini tamamlamış durumdayız. İnşallah da önümüzde çok büyük hedeflerimiz, hayallerimiz var. Değişmeyen tek şey değişimdir. Yani insanlar her yaşta, her pozisyonda sürekli kendini geliştirmek zorunda. Çünkü dünya insanların yerinde saymasına müsaade etmiyor.
Evet.
Biz de sürekli değişmeyen tek şeyin değişimi olduğuna inanarak sürekli kendimizi geliştirerek, araştırarak, okuyarak, yani benim yapım bu zaten. Her şeyi araştırmak, sürekli kafada bir plan oluyor, sürekli işinle alakalı düşünüyorsun, hayatın işin oluyor. Tabii ki işimizi, bunların başında işini çok sevmek geliyor, illaki öyle. Ama sadece sevmeyle de olmuyor, mücadele, çok çalışmak. Bunların başında gelen. Biraz daha üzerine katarak, daha spesiyel makineler alarak, daha profesyonel kadrolar katarak bünyemize kendimizi biraz daha nasıl geliştirebiliriz? Müşterilerin biraz daha memnuniyetini nasıl arttırabiliriz diye anlamında birkaç adım daha attık. İkinci markamızı kurduğumuz Skyros markasını kurucularından birisi Zehra Hanım'dır.
Evet.
Zehra Savlak Hanımefendi'yi transfer ettik buraya. Markamızın kurucusudur kendisi. Onun bize kattığı çok şey oldu. Biz kim bize ne katar? O bizim karımıza. Herkesi dinleriz. Kendimizi geliştirmek anlamında, şirketimizi geliştirmek anlamında. Zehra Hanım'ın da bize katkısı çok büyük oldu. Bu vizyonumuzun biraz daha genişlemesi anlamında, şirketin biraz daha büyümesi anlamında. O zamanlar dediğiniz gibi bir fason atölyeydik. Bugün dosya yapan bir atölyeyiz. Bugün kendi markasını Trendyol'da, Amazon'da, N11'de, hepsi burada da satan Bir firma haline geldik. Ve bunların içinde tabii ki bir kadro var, bir emek var. Bir kişiyle olacak bir şey değil. Sadece benim vizyonum değil. Vizyonların birleşmesiyle oluyor. Bunda dediğim gibi ekip çalışması.
Ekip çalışması.
Bunda dediğim gibi Zehra Hanım'ın çok büyük rolü var. Öyle diyor Akşemseddin Hazretleri.
Eyvallah.
Sen şartlara teslim olmazsan diyor, şartlar değişir diyor. Çok çalışır, çok dua edersen diyor, Allah'ın rahmeti tecelli eder. Allah'ın rahmeti tecelli ederse de nice olmazlar oluverir. Biz bu mantıkla hem çok çalışarak, şartlara teslim olmayarak. Çünkü günümüz şartları her gün değişiyor. Bugün planlama yaptığım bir ürün sabah kalktığında ama dolar fırlıyor, maliyetler değişiyor. Ama dünya değişiyor. Ama pandemi denilen şey çıktı biliyorsunuz, siz de en son <laughs> röportaj yaptığımızda öyle bir şey yoktu.
Evet.
Hayatımızdan 3 yıl götürdü yani. O sıra biz medikal işine girmiştik tabii. Yani yarın da işte Covid değil de başka bir şeyin çıkmayacağı ne malum. Ve biz bunların tamamına hazırlıklı olmamız lazım.
Uzun yıllar fason atölyesi olan, şimdilerde ise Çantay Tekstil çatısı altında kendi markalarını oluşturduklarını dile getiren Serkan Çantay, Skyros marka ulaşılırlığını anlatarak devam ediyor sohbetimize.
Çantay Tekstil 15 yıl fason yapmış bir atölye. Fason altyapısıyla çok güçlü bir atölye. Şimdi biz Skyros markasını kurarken Skyros Company diye firma kurduk. Bu dosyayı, işte fasonu bıraktık dediğimiz dosyayı alan Skyros Company. Yine Çantay'a fason diktiriyor. Çantay yine kendi işini yapıyor aslında.
Eyvallah, evet.
Skyros'un altında kendi işini yapıyor. Çantayı yapıp Skyros'a teslim ediyor. Skyros pazarlıyor. Bu şirketin imalat açılımı. Marka olarak ise biz markamızı kurduk. Çok yolun başındayız. Hayaller olarak dediğim gibi kafamızda çok büyük şeyler var. Fakat iş yoğunluğundan dolayı ya da daha günü mü gelmedi diyelim. Şöyle biz önce bir pilot mağazayla, İstanbul'da bir pilot mağazayla başlamak istiyoruz. Skyros'a. Daha sonra iş ne olur, nereye gider, zincire döner mi? Dönerse bunu biz mi yaparız? İsim hakkı mı satarız? Yani
Franchisingler gibi yani gıda, evet.
ne getirir şartlar bilemeyiz.
Bayilikler, evet.
Şu an büyük konuşmuş oluruz.
Evet.
Ama kafamızdaki, hayalimizdeki şey bu. Bir tane pilot mağaza açmak İstanbul'a. Ondan sonra satışlara göre, reklamlara göre iş nereye kendini götürür bilemem. Skyros'u kurma sebebimiz o zaten. Biz bunu inşallah mağazalaştırıp zincire çevireceğiz ama kendi adımızla. Ama isim hakları vererek bir şekilde yapacağız.
Skyros Company olarak da dediğim gibi Çantay Tekstil'le bağlantılı yürüyen bir firma.
Evet. Peki Skyros Company'nin şu andaki üretim grubu, neler üretiyorsunuz, neler yapıyorsunuz, yaş grubunuz nedir?
Hı hı. İmalat olarak Skyros Company örme bir firma olduğu için yaş grubu ya da bay bayan yok. Yani çocuk da üretiyor, yetişkin de üretiyor. Birkaç firmaya, birkaç markaya üretim yapıyoruz. Birkaç markanın işte polo tişörtleri özellikle ağırlıklı olarak. Onun dışında bu çocuk polosu da olur, bayan polo da olur, bay polo da olur, yetişkin de olur. Birkaç markaya, sadece bir markaya bağlı değiliz bu arada. Birkaç markaya siparişlerini alıp kumaşlarını ördürüp onların istediği kalitede çantayı da ürettirip kolye koyup kendilerine satıyoruz.
Evet.
Yani örme grubundayız.
Örme grubundasınız yani, örme grubunda.
Örme grubundayız. Evet, yaş grubumuz yok. Örmenin kendi içindeki bütün ürünler diyebilirim yani.
Evet. Bu yeni markanızla hangi platformlarda varsınız? Size nasıl rahat ulaşabilirler?
Evet.
Onları bir sizden tekrar alabilir miyim Serkan Bey?
Bizim bir internet sitemiz var. Resmi internet sitemiz var. Trendyol'da varız. Ondan sonra Instagram sayfası var markanın Skyros adı altında zaten. Skyros Company diye sayfası var. Trendyol'da da bulabilirler. Hepsi burada. N11'de, Amazon'da, gerek Instagram'dan, gerek web sitesinden, gerek Trendyol'dan ulaşabilirler.
Evet.
İş hayatında ekonomiyi öngörmek gerektiğini savunan Serkan Çantay, ekibine teşekkür ederek devam ediyor sözlerine.
Ekonomi yükseldi. Önümüzdeki 6 ayda ne öngörüyorsunuz? Yükselecek mi, düşecek mi? Bunu öngörmen lazım. Öngörülerin açık olması lazım. Eğer yüksek görüyorsan hangi pozisyonu alman lazım?
Evet.
Kredi mi çekmelisin, kredi mi kapatmalısın? Yani düşüyorsa ne yapmalısın? Yani bunları bilmeden ülkenin şartlarını, yaşadığın ülkenin şartlarını, iş yaptığın markaların geleceğini, az çok 6 aylık programlarını, hayallerini, vizyonlarını bilmezsen, benim iş yaptığım marka mesela çok büyük hedefleri olan bir marka. Ben yıllardır oraya iş yapıyorum. Benim de hedeflerim çok büyük. O yüzden evet tutuyor birbirini.
Örtüşüyor. Tabii.
Yani dediğim gibi sadece bir işi çok iyi bilmeyle o işin ancak işçiliğini yaparsın.
Başarılı olunmuyor yani.
Yok. Yani işçiliğinde ancak başarılı olunur. Ama ben ticaret yapacağım, iş adamı olacağım, büyüyeceğim, hayallerimi gerçekleştireceğim diyorsanız o işi çok iyi bilmeniz yetmiyor. Ticareti çok iyi bilmeniz lazım. Çok araştırmak lazım, maneviyatı birleştirmek lazım, mesleği birleştirmek lazım, disiplini, ekibi bir araya getirmek lazım. Ekibi bir araya getirmek de yetmiyor, ekibi bir arada tutabilmek marifet.
Bravo. Bravo.
Yani zirveye çıkmak yetmiyor, zirvede kalabilmek marifet.
Tabii.
Bugün ekibi bir araya getirirsin.
Bugün gidersin bir şey teklif edersin, ekip bir araya gelir. Ama üçüncü gün ekip kalmaz. Yani onu bir arada tutabilmek önemli.
Çok önemli. Evet.
Evet.
Eyvallah.
Daha önce 4-5 yıl önceki yaptığımız röportajda da işte bizim mesai arkadaşlarımız, beraber çalıştığımız arkadaşlarımız videoları izlemişlerdi tabii.
Evet.
Onlar da mutlu oldular. Şimdi buradan da muhtemelen bunu da izlediklerinde bu mesajı da onlara vereyim. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum ve gönülden teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık.
Eyvallah.
Bu markanın, bu firmanın bir yerlere gelebilmesi için emek veren herkesin emeğine sağlık.